Merhaba arkadaşlar. Şimdi Erdemli Çamlığı'ndayız. Ee, Burçin Bey ile birlikte Burçin Bey'in kendi yaptığı karavanı inceleyeceğiz. Burçin abi gerçekten <laughs> bu işte bayağı uzmanlaştı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tecrübesi de var bayağı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ee, şimdi karavanı gezeceğiz. Önce nasıl yaptı, nasıl gelişti, bu, bu e, karavanı nasıl düşündü, daha öncesinde ne kullandı? Bunları bir soralım kendisine.
Sağ ol Muratçım, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bizi şereflendirdiniz böyle. Mutlu olduk. Sağ olun, teşekkür ederim.
Size sağ olun.
Valla biz işte e, çok çalışan, yoğun çalışan tipleriz.
Evet.
Çok kısa bizim tatillerimiz.
Evet.
Biz cumartesi akşamı plan yapıp pazartesi işe dönen tipleriz.
Evet.
Ondan dolayı bize çok hızlı hareket eden bir araç gerekiyordu.
Evet.
Biz de düşündük, taşındık ne yapabiliriz diye. Bundan önce tabii bizim maceralarımız da var. Yani çadırcılıkla başlıyor. Ondan sonra römork çadırlar yaptık. Ne kadar hızlı pratik hareket edeceğimiz durum varsa onları yapmaya çalıştık.
Evet.
Sonra bir Doblo yaptık arkasından. Doblo'yla Türkiye'nin yarısını gezdik diyebilirim.
Evet.
Doblo'nun arkasında bir yatak yaptık, mutfak. Hatta videolarımız var bizim YouTube'da.
Bu arada Burçin abinin YouTube'da videoları var.
<laughs> Evet, Burçin Aykaç diye.
Ee, oradan da görebilirsiniz.
O Doblo bayağı bir meşhur oldu. Arkasında o box denilen şey, yataklı bölüm ve mutfağı var onun küçük.
Evet.
Ee, onunla bayağı bir gezdik. Rüzgar o zaman oğlumuz küçüktü. Biz iki kişi oğlanı da aramıza alıyorduk. İki buçuk kişi geziyorduk.
Çok güzel.
E şimdi Rüzgar büyüdü <laughs> maşallah. Artık sığmadık.
Maşallah.
Biz de böyle bir transiti, e, küçük bir transiti çevirip e, pratik hareket edeceğimiz bir e, camper yapalım dedik.
Peki bu transitin diğer transitlerden farkı var mı?
Şimdi bu transitin evet diğer transitlerden farkı var. Bir kere bu araç önden çekişli.
Oo, evet.
Önden çekişli olması e, hem hızlı bir araç, seri torklu.
Evet. Evet.
E, ondan sonra evet yakıtı çok az Muratçım.
Genelde transitler arkadan çekiş oluyor. Tabii. Evet.
Yakıtı gerçekten öbür transitlere göre düşük.
Evet.
Ee, içindeki yük yük değil zaten. Bir camper'ın içinde ne olabilir ki?
Evet.
İşte ahşaplar, mutfak falan.
Evet.
Bunun üç katı beş katı evet çeker.
Şimdi inceleyeceğiz zaten içerisini. <laughs> Göreceğiz.
Onun için e, gerçekten biz bunu e, taksi kıvamında kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Şehir içi kullanıyoruz. Çarşı, pazar, manav, <laughs> market.
Evet. Evet.
Gelirken buraya mesela Migros'un e, otoparkına girdik.
Otoparkına rahatlıkla park edebiliyorsun.
Bütün otomobillerin girdiği yere girip alışverişimizi yaptık.
Evet.
İçinde kalabilirdik bile bir gece parkta yani.
Doğru. Evet.
Ki biz bunlarla e, refakat, hastanelerin e, otoparklarında refakat ederken otel niyetinde bile kullanıyoruz biz bu aracı yani.
Aa, evet, evet, doğru.
Bize işte yediriyordu, içiriyordu. Hastamız vardı o dönem. Biz bunda kaldık mesela.
Evet. Evet.
E, Mersin'le Adana arasında büyük bir mesafe vardı. O mesafeyi maddi manevi bizi mesela bir e, rahatlattı yani.
Evet. Tabii, tabii.
Güzel oldu.
İllaki.
Bunun gibi e, şehir içinde, yani konuyu çok dağıtmadan şehir içinde de kullanmak çok rahat.
Evet. Evet. Bu arada e, Burçin abinin eşi Ayşegül Hanım.
Evet. Evet.
Ayşegül Hanım'ın da e, mutfak kullanımı, karavan kullanımı ile ilgili yorumlarını alacağız. E, onun da tecrübesinden faydalanacağız.
Karavanda en çok sevdiği özellik nedir? Ee, ne olsaydı daha iyi olurdu ya da şunu yaptık çok güzel oldu dediği şeyler varsa bunları da alacağız.
Mut- Mutfak kompakt, e, her şeyin gözümün önünde olması, çekmecelerin içinde olmaması benim için çok önemliydi.
Evet.
Çünkü e, kamp alanlarında sadece ben değil, e, eşim ve çocuğumun da kullanımına uygun olması lazım.
Evet.
E, benle beraber onlar da mutfağa girip çok rahat bir şekilde o mutfağı kullanabilmeli.
Evet, tabii.
O yüzden e, ben çok memnunum. Burçin'le e, bunun üzerine konuştuk. Bu şekilde tasarlamayı uygun gördük.
Ama tasarım çok güzel olmuş.
Evet.
Gerçekten tebrik ediyorum.
Biz onu biraz ayrıntılı da birazdan gösterelim Muratçım.
Yani
Nasıl giriyor, nasıl çıkıyor, nasıl yaptık.
evet, evet. Tabii tabii.
Bu detayları da göster.
Onları e, evet.
Şimdi biz böyle bir mutfağı neden bu aracın arkasında oluşturduk? Şimdi biz bunun içine de bir küçük bir mutfak yapabiliriz. Hatta hala yapabiliriz de.
Evet. Evet.
Şimdi biz içinde, karavanların içinde biliyorsunuz çok pişirme, kızartmalar, yemek yapmalar çok mümkün değil.
Evet. Yağlı bir yemekler, evet.
Yani karavanın ne kadar büyük de, ne kadar lüks de, ne kadar imkan da tanısa
Yağlı ve buharlı işler evet zor oluyor.
Evet.
insan pişirme konusunda küçük bir tüpü dışarıya çıkarma ihtiyacı bulunuyor.
Her zaman dışarıda ihtiyaç var.
Biz de bunu düşünerek ve genellikle birçok yazın güzel havalarda hareket ediyorduk.
Evet.
Biz bu alışkanlık oldu.
Ama Akdeniz ikliminde kışın da kullanılıyor.
E, tabii kışın da kullanılabilir.
Kışın da çok rahat
Görüyorsunuz hava çok
<laughs> Evet.
kullanılabiliyor.
güzel.
Evet.
Evet.
Arkasında böyle bir e, çekmece konsept oluşturup mutfak çıkıyor.
Evet.
Tek parça.
Efendime söyleyeyim tüpü, efendime söyleyeyim parça daha da geliştirilebilir bu tabii.
Tabii ki. Evet.
Yani dolaplı olabilir, geniş olabilir ama biz olabildiğince hafif bir çekmece yapmaya
Evet.
Evet.
çalıştık.
Kompakt olsun.
İşimizi görsün dedik. Bu şekilde e, pişirebiliyoruz, yıkayabiliyoruz. İşimiz bitti mi katlayıp içeriye götürüyoruz. Bu pratik oluyor.
O zaman şöyle yapalım mı? Başlayalım mı karavanın içini bir
Tabii başlayabiliriz,
Tabii ki.
gezmeye? Mutfak kısmından başlayalım.
görebilirsin. İstersen bu mutfak açıkken mutfaktan başlayalım.
Tamam. Mutfak kısmından başlayalım.
Şimdi biz ne yaptık? Şöyle,
Mutfak şu an açık konumda.
Alayım ben.
şimdi evet şunları ben vereyim. Bu bunlar da ap- aparatif olarak yanlarına takılabiliyor.
Evet.
Biz nasıl bir şey yaptık? Ee, şurada daha aslında eksiklerimiz var arkadaşlar. Biz buraya bir musluk yapacağız. Şu şekilde açılıp kapanan bir musluk oluşturacağız.
Katlanır. Evet.
Ve ondan sonra bir depo oluşturacağız. Daha eksik geliştiriyoruz.
Evet.
Şu gördüğünüz parça katlanır vaziyette. Katlıyoruz bu şekilde.
Evet.
Katladıktan sonra buraya bir e, klips yaptık.
Evet.
Hem mutfağı burada kilitliyor bu şekilde.
Evet.
İleri geri hareket etmesini sağlıyor.
Hareket etmesini engelliyor. Evet.
Açıyoruz arkadaşlar. Çift kızak yaptık. Çift kızak düşmemesini sağlıyor ve altına bir de ray yaptık arkadaşlar bunun. Şimdi evet ray var.
Altta da ray var.
Şimdi şöyle içeri doğru gönderiyorum mutfağa. Bakın Serdar abi şurada raylar var, görüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Şu raylar bunun yükünü çekiyor.
Evet.
Bunlar da şu gördüğünüzde mobilya rayları da bunun e, aşağı
Rayın üzerinde hareket ediyor şu anda.
İçe doğru hareket.
düşmemesini sağlıyor. Aşağı düşmemesini sağlayan raylar bunlar.
Evet.
Ama alttaki ray yükü çekiyor.
Evet. Çift, çift yapman çok güzel olmuş.
Çok güzel.
En azından daha destekli.
Tabii dört tane ray bunu güçlüce tutuyor.
Evet. Evet.
Çok güçlüce.
Güçlüce tutuyor.
Bundan daha uzun ray Türkiye'de bulmak var. Bulabilirsiniz de biraz zor oluyor bulmak.
Evet.
Bu şekilde çift ray kullanarak bu işi çözebildik.
Evet. Evet. Mutfağı bu şekilde çözdük.
Ee, mutfağı bu şekilde çöküş.
Bu, bu detaylara çok bayıldım. Çok güzel olmuş.
Sağ ol.
<laughs>
Aynen.
Bunları şöyle değerlendirdik.
Kapı kenarları.
Ee, biz burayı önce bir Medefe yaptık. Beğenmedik. Üstünde e, şey ahşap yapıştırma bilirsiniz.
Evet. Evet.
Mutfakta kullanılır ya.
Evet.
Ahşap yapıştırma kağıtlar yapıştırarak bir de böyle bir e, fitil döndük. Bunları bilirsiniz.
Evet.
Bunlara şey diyorlar. E, jut, jut değil mi? Jut ipi.
Evet.
Evet, jut ipiyle çevirdik. Bunlar da sıcak bir görünüm verdi.
Evet, güzel olmuş. Evet.
Evet, buraları kendimiz kapladık.
Şık duruyor.
Biz bu karavanı Covid'de, yani o kapandı salon, kuaför salonu işletiyorum ben.
Evet.
Kuaför salonu kapandı. elli iki gün, elli iki gün boyunca biz bunu almıştık o sıra. Bunu yaptık. Büyük keyif aldık.
Oo, çok güzel.
<laughs> Bunu.
Emeğinize sağlık.
Evet.
Çok da güzel olmuş.
Ondan sonra bir e, bu gördüğünüz e, boşluğa e, yükleme alanı olarak kullanıyoruz.
Evet.
Buzdolabımızın arkasını bu tarafa verdik. Hem hava alıyor buzdolabımız.
Evet. Buzdolabı on iki volt mu?
on iki voltla çalışıyor. Onu da dönüştürdüm ben de.
Siz dönüştürdünüz. Evet.
Onu da size anlatayım birazdan. E, yaşam aküsünü buraya konumlandırdık.
Evet.
E, yüz amper bir yaşam akümüz var. Küçük bir inverter'ımız var.
Evet.
E, çok iki yüz yirmiye ihtiyacımız olmuyor. Genellikle çok evet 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 on iki volt olduğu için e, şu anki pozisyon bize yetiyor.
Yani karavan tamamen on iki volt olduğu için.
Kamp sahalarında zaten on iki volttan faydalanıyoruz.
Evet.
Evet.
Şöyle içeri doğru gidelim.
İçeri ön tarafa geçelim.
Aynen.
Yazın burayı açıyoruz. Burası sineklikli.
Evet.
Evet.
Kışın da soğuk vurmasın diye kapatıyoruz burayı.
Evet.
Evet.
Ön tarafa geçelim.
Evet, ön tarafa geçelim.
Buyurun.
Şunu yerine asalım siz.
Basama, basamağı gördüm.
Şimdi evet, buraya bir manuel basamak yaptık.
Çok güzel olmuş.
Şu şekilde.
Bu basamak elle çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde iki elle daha kontrollü bir şekilde şöyle düşündük.
Hmm, çok güzel olmuş.
Ee, çok da otomatik olmak zorunda değil her şey hayatta. Bu şekilde sağlam, güçlü bir basamak.
Evet. Süper.
Bayağı güçlü bir basamak.
Süper sağlam.
<laughs> Evet.
Evet.
Sonra biz Ayşegül'le bunun içinin malzemelerini edinip başladık kesmeye, biçmeye arkadaşlar.
Evet, şimdi içini geziyoruz arkadaşlar.
Şimdi <laughs> evet, ben biraz ışıkla açabilir miyim?
Aynen.
Şöyle
Evet.
Tamam.
şuradan
Güzel olur Burçin abi.
şöyle ışıkla açalım. Evet.
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi
Ben geçiyorum.
Şimdi tabii geçebilirsiniz içine.
buradaki e,
Bakın şöyle bir
Şöyle. Burçin abi sen de gelebilirsin. Tanıt istersen.
tamam, ben de böyle kapı ağzından size eşlik etmek istiyorum.
Tamam.
İçini biz böyle iki kişilik, yanında bir çocukla üç kişilik.
Aha.
E, bu üç kişilik yatak nasıl oluyor diyorsunuz. Bakın üç kişilik yatak nasıl oluyor?
Evet.
Bu koltuklar hareketli değildi arkadaşlar. Biz bu koltukları hareketliye çevirdik.
Hı hı.
Buradan e, vida atarak bu koltukları, transitte böyle bir koltuk modeli yok.
Evet. Öne doğru yatıyor.
Bunları evet hareketliye çevirdik. Bu şekilde öne doğru getirebiliyorsunuz koltukları. Koltuklar geldikten sonra bu parça öne doğru geliyor ve alttan ikinci parça bunun üstünde konumlanıyor.
Hı hı. Evet.
Üçüncü sünger de buraya konumlanarak burada iki kişi Yani yüz yetmiş beşe iki metreye kadar uzuyor abicim.
Oo, çok güzel.
Evet.
iki metre boyunda bir insan buraya yatar, zorlarsan üç kişi de yatabiliyor. Bir de çocuk alabiliyoruz aramıza.
Yani evet.
Aynen. Gayet geniş bir yatak oluyor.
Bu, bu tamamen açılıyor bu tarafa doğru.
Bu tamamen açılıyor.
Evet.
Yani insan bir seksen ise bir seksen çeker, iki ise iki çeker.
Evet. Evet.
Kafasına göre takılır herkes.
Evet.
Yani bu böyle bir araç oldu.
Çok güzel.
Tam size göre olmuş. Üç kişilik bir ailesiniz zaten.
Hızlı, pratik bir araç oldu. İki tane yolculuk koltuğu var.
Aynen. Evet.
Yolculuk yaparken arkada da yolculuk yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ruhsatla, çünkü yolculuk koltuklarını sökmedik.
Sökmediniz.
Onun için arkada da yolculuk yapabiliyorsunuz. Önünde bir masa. Küçük bir masa.
Hı hı.
Zaten biliyorsunuz karavancılıkta hep dışarıdayız.
Evet. Bu masa da çok şirin olmuş.
Evet, bu da katlanır bir masa. Onu da size gösterebilirim.
Duvara monte edilmiş. Evet. Açılıp kapanılır.
Bu şekilde katlanır bir masa. Şöyle geliyor.
Hı hı.
Evet, şuradan, pardon.
Tamam olsun.
Heh.
Evet.
Evet, şöyle şuradan katlanarak kapanıyor bu masa.
Çok güzel. Evet. Perdeleriniz şirin olmuş.
Perdelerimiz, evet, standart ev perdelerini biz buraya taktık.
Evet.
Ama çok hoş olmamış. Bu
Çok şirin
Evet,
çok güzel.
olmuş.
Evet.
Aynen.
güzel, hoş, şirin vantuzla yapıştırdık. Pratik.
Evet. Tavanınız çok güzel olmuş.
Evet, bir sunroof açtık tavanımıza.
Sunroof'taki detayı görüyor musun?
<laughs>
Evet.
Telefon tutucu var. <laughs>
Orada biz televizyon tabii izliyoruz yatarak.
Aynen. <laughs> Burada uyuyarak
Yatarken.
Yatarak televizyon izliyoruz.
rahatlıkla video izlenebiliyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Sunroof güzel olmuş.
E, bunlar transitte olmayan şeylerdi bu sunrooflar falan. Biz sonradan
Kesinlikle.
Sonradan açıldı.
açtık bunları.
Şöyle. Çok güzel bir yaşam alanı olmuş burası.
Ayşegül'ün çerçeveleri.
Evet, burada hemen.
<laughs> Evet. Evet.
Evet, olmazsa olmaz. Bir karavanda.
Ayşegül'ün çerçeveleri.
<laughs> Çok tatlı olmuş. Şirin.
Sonra buzdolabı, Selda Hanım, buzdolabı da, bu buzdolabının hikayesi de e, bu Avox marka bir buzdolabı.
Evet. Hemen geliyorum.
Buzdolapçıya götürünce e, kendi markasını yapıştıramadan duramadı çocuk.
<laughs> Beko.
Elle çıkartıp kendi markasını ben yaptım dedi, on iki volta çevirdim dedi. Tamam yapıştır dedim kardeşim, canın sağ olsun dedim.
Çak, çakma bek olmuş. <laughs>
Evet evet. Buzdolabı yetmiş litre. Buzdolapları malum çok pahalı Muratçım.
Evet.
İnanılmaz pahalı. Biz acaba yapabilir miyiz dedik.
Evet.
Yapabildik de. Çok basit. Herkes de yapabilirmiş bunu.
Evet.
Buzdolabını alıyorsunuz. Bir kompresör sipariş ediyorsunuz. on iki volt. En basit buzdolapçına götürdüğünüz zaman kompresörü söküyor. Aynı eski yerine yeni kompresörü koyuyor. Kaynaklarını yapıyor ve makinayla o on iki volt gazını basıyor. Buzdolabı gerçekten verimli bir şekilde çalışıyor.
Evet.
Şu an karavandaki her şey on iki volt.
Buzdolabımızda evet, şöyle içi de şu şekilde yetmiş litre ama bayağı bir
Oo. Gayet buz tutmuş
Her şeyi alıyor.
<laughs> tutmuş mu?
ya.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Bakın buz tutmuş, görüyor musunuz? yetmiş litre ama bakın gayet soğuk.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Eksi on sekizleri falan görüyor yani buzdolabı.
Oo, çok
Çok
Soğutması
çok iyi.
ciddi
süper.
Evet.
soğutuyor.
Gerçekten bu buzdolabı e, herkesin ihtiyacı yani. Nasıl yapabilirim? Çok pahalı. yedi sekiz bin lira buzdolapları yani.
Evet.
Evet.
Ben de ilk başta karavan yapmadan buzdolabını düşünüyordum. <laughs> Acaba nasıl buzdolabı yapabilirim diye bunu.
Ama çok güzel olmuş. Ben hani sevdim.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Peki panel sisteminiz nedir?
Şimdi panel yüz doksan watt iki tane panel koyduk.
Panel var.
Ee, yüz amper akü koyduk. yüz amper jel aküyü üç saatte güneşli havada dolduruyor.
Güzel akü. Evet.
Evet.
Yani günde dört kere beş kere boşaltıp doldurabilirsiniz yani aküyü.
Evet, evet.
Evet.
O şekilde e, gayet e, şey oldu, kullanışlı oldu bizim için.
Bu buzdolabına yeterli.
Bu buzdolabına yeterli. Bir, ya on iki volt televizyona da yeterli olacaktır.
Zaten on iki volt. Evet. Evet.
Belli şeylere yeterli olacaktır.
Evet. Evet.
Belki Webasto falan koyduğunda belki iki yüzlük olabilir. Akü büyütülebilir bir miktar daha.
Evet. Webasto'da bazen on ikinin altına düştüğü zaman falan sıkıntı yaşanabiliyormuş diye duydum ben.
Evet evet. Tabii tabii tabii. Tabii.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. iki yüz ampere çıkabiliriz o zaman.
Evet.
Belki gerekirse bir tane daha eklenebilir panel.
Evet. Evet.
Ama şimdilik bu yetiyor bize.
Yok, panel yeterli de akü bence.
Aküyü belki de evet, aküyü çoğaltabiliriz.
Akü belki. Şey, M P P T şarj kontrol cihazı gördüm.
Evet, bu da malum kendi yaptığımız sigorta kutumuz.
Sen yaptın.
<laughs> Sigorta kutumuz çok basitçe şöyle yapalım.
<laughs> Tamamen senin işi.
Ee, şimdi arkadaşlar e, biz tavanındaki lamba sistemini Selda Hanım bir, iki, üçe böldük. üç şeyden e, tuştan lambaları ayırdık.
Evet.
Bir tane dış lamba yaptık.
Evet.
Bir tane de boşta.
Boşta.
Ne olursa onu takarız artık buraya.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu da bu tavana giden e, on iki volt e, sistemi.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Biz on iki volt led bağladık dört volt ama on iki voltu verince ısınma hissettik.
Evet.
Biz de elektronikçiye gittik.
Hmm.
Dedik ki bu ledler ısınıyor. Bunlara biz on volt vermek istiyoruz.
Evet.
O da bize böyle bir e, cihaz verdi.
Hı hı.
Bu on iki voltu on volta düşürebiliyor.
Düşürüyor.
Şuradan küçücük bir vidası var. Şu vidayı görüyor musunuz?
Evet.
Evet.
Şu vida bakın şuradan on iki volt geliyor ya.
Evet.
Bastığımız zaman bakın on volt e, lambalara gidiyor.
on volt.
Lambada geliyor.
on, bunu eğer kıvırdığınızda yükseliyor. Işıklar da pardon yükseliyor.
Arttırıp düşürebiliyorsunuz. Evet.
Evet, artırıp yükselebiliyor.
Evet.
Ee, şarj kontrol cihazımızı da buraya konumlandırdık.
Evet.
Ee, bu şarj kontrol cihazı da memnunuz. Gayet e, bir sıkıntı çıkarmadı şu ana kadar ama e,
Evet.
Buradan şarj ediyorsunuz tüm aletlerinizi, değil mi?
buradan da evet burada telefonlarımızı şarj ediyoruz.
Güzel.
E, iki yüz yirmiyi de arkadan öne invertörü arkaya koyduk.
Evet. Evet.
Buradan iki yüz yirmi de alabiliyoruz.
Evet.
Peki şey var mı karavanda? Hani dışarıdan iki yüz yirmi bağladığınızda aküyü şarj eden e, kondaktör var mı?
Şimdi bizim eksiğimiz, eksiğimiz bizim o. Onu da oluşturmak istiyoruz.
Evet.
Yakında. Geçenlerde biz bir kampta e, böyle yağmurlu bir gölgeli havada kaldık.
Evet.
E, onun eksikliğini hissettik. Onu da tamamlayacağız Allah kısmet ederse.
Evet, inşallah.
iki yüz yirmiden de akümüzü şarjlayacağız.
İnşallah.
<laughs> Yavaş yavaş göç gide gide olur derler ya Murat.
Tabii tabii tabii.
Göç gide gide oluyor.
Ama e, ellerine sağlık abi.
Evet.
Gerçekten çok güzel şeyler yapmışsın. E, yani
Aynen. El emeğiyle
Evet, evet.
el emeğiyle, evet.
bu kadar gerçekten harika olmuş.
Şimdi aracı temiz.
Çünkü kullandıkça siz eksikleri görüyorsunuz.
Evet.
Ona göre müdahale edip eksikleri gideriyorsunuz zamanla.
Tabii tabii zamanla hepsi çözülüyor.
Evet.
Aracın küçük olması da bazen avantaj, bazen hani dezavantaj olduğu noktalar da olabilir ama bizim için genellikle avantaj oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Aracımızın da böyle ön kısmı aracım bu şekilde temiz, düzgün bir araçtı.
Evet. Ee, evet.
yetmiş bin kilometrede aldık biz bu aracı.
Oo, çok iyi.
Evet, bunun emsalleri dört yüz binde, üç yüz elli binde.
Evet.
Diyeceksiniz ki yetmişte nasıl buldunuz? İstisna işte bazen oluyor. Kullanılmamış bir araç oluyor.
Evet.
Böyle bir araç kısmet oldu, denk geldi, aldık.
Gerçekten. Evet.
Yakıtı çok az gerçekten. Atik at araç.
İşte e, ilk başta size sorduğum hani bu aracın diğer araçlardan farkı önden çekişli olması.
Hı hı. Önden çekişli olması, kilometresi düşük olması, kazasının darbesinin olmaması, e, küçük ufak tefek lokal boyalarından başka bir şey yok araçta.
Evet ve kilometresinin düşük olması. Evet. Olmaması. O olacak o kadar. Evet.
Evet, bir, bir konu daha var.
Aracımız bu büyüklükte. Evet, buraya geliyoruz şimdi.
Bu araçta şimdi bak bu çok önemli değil mi Murat?
<laughs> Evet.
Bu, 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 bu ne diyorlar? Bu çok önemli. Şurayı ben önce bir şey yapayım, kapatayım.
Tamam.
Ee, şöyle daha iyi görülebilmesi için şeklini.
Şimdi aracımız küçük olduğu için arkadaşlar içeride mutfak kısmı arkaya yapmış Burçin Bey.
Şimdi arkadaşlar,
Ee, içerideki duş imkanını ya da W C imkanını, öyle değil mi abi?
evet evet evet.
Bu e, dış giyinme kabini.
Camperlarda, camper araçlarda bu nur nimet bir şey.
Evet. Evet.
Camper araçlarda. Şimdi bu bir camper araç.
Evet. Evet.
Tamam mı? Karavan diyebiliriz ama aslen camper.
Evet.
Ee, şimdi tüm camperlarda ihtiyaçları duş duş, soyunma, bazen ıslakken geldiğinizde soyunma gibi, e, duş, dışarıdan duş alma gibi imkanlar.
Evet.
W C, içine ister port tuvalet koyun, istediğiniz tuvaleti koyup kullanabilme imkanını sunabiliyor.
Evet. Evet.
Büyük rahatlık.
Evet.
Ee, şimdi şu an biz bununla e, ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. İleride başka bir karavanımız olur bilemeyiz ama şu an bununla çok mutluyuz. Çok pratik katlanıyor. E, iki hamlede sekiz olup kutusuna giriyor, poşetin içine giriyor.
Evet. Evet.
Yerde kaplamıyor. Herkese tavsiye ederim bunu. Hem ithal olarak hem de Türkiye'de bazı e, sitelerde bulunabiliyor. Ben bunu Decathlon'dan aldım.
Evet.
Reklam olmasın ama <laughs> Decathlon'a göre.
Decathlon. <chuckles> Evet.
E, aracımız bu şekilde.
Evet. Burada
Pratik şeyciler, kampçılar için.
evet. Yok, ellerine sağlık abi, gerçekten çok güzel işler yapmışsın.
<laughs> Evet, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim.
Özellikle mutfak kısmına bayıldım.
Mutfak, <laughs> evet, sağ ol, teşekkür ederim.
O açılır, açılır büyüyen yatağa bayıldım.
Evet. Ha bir de bir de bir şey bir şey söyleyeyim.
<chuckles> Çok güzeldi.
Biz yazın ne ne yapıyoruz Muratçığım? Bunu açıyoruz yazın böyle.
Evet.
Buraya bilirsin üçe üç makaslı tenteleri bilirsiniz. Değil mi?
Evet, evet, evet.
üçe üç makaslı tenteyi buraya konduruyoruz.
Evet.
Altında yedi sekiz kişi oturabilip yani yemeğini de yiyebiliyor.
Evet.
Keyif de yapabiliyoruz.
Ben zaten o makaslı tenteyi sizin önerinizle ben de almıştım.
Evet evet, makaslı tente harika bir şey.
<chuckles> Evet.
Gerçekten gölge, gölgeleme pozisyonu da çok yüksek seviyede gölgeliyor.
Evet. Evet.
Çünkü aşağı doğru çatı şeklinde olduğu için.
Evet.
Ee, şu an bugün getirmedik. Hava çok, güneşe ihtiyacımız var diye. Yazın ama kuruyoruz, harika oluyor.
Hı.
Yani bu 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 şey e, camper, şöyle söyleyeyim. Ansızın yola çıkıp hiç e, bilmediğim bir koya Girebiliyorsunuz bu bununla. Çok rahat oluyor. Ee, ileride belki başka farklı karavanlar deneyebiliriz ama bununla şu an çok mutluyuz.
İşinizi görüyor.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Bizi karavanınıza misafir ettiniz.
Çok teşekkür ederim.
Güzel sohbet ettik.
Çok sağ ol. Biz mutlu olduk. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, inşallah sizlerle böyle güzel e, kamplar yapacağız daha Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah. Burçin Bey'le ilk kampımız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Çok istiyorduk bir araya gelmeyi. Ee, Burçin Bey Mersin'de, ben ilçe Tarsus'tayım. Bir araya gelip kamp yapmayı çok istiyorduk. Bugüne kısmet oldu.
Çok
Ee, çok da güzel oldu.
çok sağ ol Muratçığım.
Çok memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk. Çok teşekkür ederim sana.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Gerçekten şereflendirdiniz.
Evet.
Çok sağ ol.
Ee, Ayşegül Hanım burada.
Evet, evet.
<laughs> Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Sizlerle böyle güzel kamplarda hep beraber olmak istiyoruz.
Bizi misafir ettiniz.
Hepsini.
İnşallah.
Bütün dostlarla inşallah.
Bu güzel mutlu aile tablosu çok güzel oldu böyle.
<laughs> Sağ ol.
Ortada karavan.
Teşekkür ederim.
Rüzgarı da alalım ortaya.
Çok sağ olun.
Rüzgar'cığım gel.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gel Meleğim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ellerinize sağlık.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Telefon sende mi oğlum?
Görüşürüz. Benim telefon.